Siyaseti içine İslamiyet'i bulaştıranlar var. Siyaseti değer üzerinden yapmayı kendilerine iş edinen siyasetçiler var. Siyaseti başka partilerin üzerinden yapmaya çalışanlar var.
İYİ Parti Edirne Milletvekili Mehmet Akalın, İYİ Parti Edirne Teşkilatı'na ilişkin Cumhuriyet Halk Partisi temsilcileri tarafından söylenen sözleri sert bir dille eleştirdi.
Siyaseti başka partileri yıkmak üzere çalışma yapan siyasetçiler var. Siyaset bu değildir. Şimdi bugün bahse konu olan durumda ise bakıyorsunuz başka bir siyasi partinin belediye başkanı veya işte milletvekili de bu işin içine karışıyor ve İYİ Parti'yi nasıl karıştırdıklarını kamuoyuyla paylaşıyorlar.
Başka partilerin üzerinden siyaset yapılamayacağının altını çizen Akalın, siyaseti başka partilerin üzerinden yapmaya çalışanlar var. Siyaset bu değildir. Siyasette bir hedefiniz vardır. Siyasi partilerin hedefi iktidar olmaktır. Onun için de milletimize ne yapacağınızı anlatmanız gerekir. İYİ Parti'nin içini karıştırmak için belediye başkanının ve milletvekillerinin yaptığı davranışı kınıyorum. Böyle siyaset olmaz. Biz bundan sonra bu siyasete alet olmayacağız dedi.
Bu mudur siyaset? Böyle mi olmalıyız? Edirne'nin sorunlarını böyle mi çözeceğiz? Yani birbirimize, birbirimizin partilerini kötüleyerek mi çözeceğiz? Siyaset bu olmadı, olmamalı. Biz siyaseti doğruluk üzerinden yapmayana, yapmadan yanayız. Parti ne başka bir siyasi partiyi iktidara taşımak, ne başka bir siyasi partinin belediye başkan adaylarını belediye başkanı seçmek veya başka siyasi partilerin içini karıştırmak için kurulmamıştır. İYİ Parti kendi bildikleri, kendi doğrultusunda bu ülkeyi yönetmek için kurulmuştur. Ben bu eğer doğruysa, ki doğru olduğu ortaya çıkıyor, kimse tekzip etmedi, kimse yalanlamadı. İYİ Parti'nin içine e, karıştırmak için belediye başkanının ve işte milletvekillerinin de yapmış oldukları bu eylemi kınıyorum.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Belediye Başkanı Recep Gürkan kendi Facebook sayfasından gecenin bir vakti şöyle bir paylaşım yapıyor.
Dün kapımızdaki iki it bugün pis dişlerini göstermeye başladı. Hoş itler. Bu yazıyı görünce dönemin Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Sayın Fevzi Pekcanlı'yı WhatsApp üzerinden aradım. Başkanım dedim, bu çok çirkin, çok ağır bir ifade. Lütfen bu yazıyı kaldırttırın. Şahsen bu yazılanları şimdi bile okurken yüzüm kızarıyor. Bu nasıl bir ahlak? Bu nasıl bir terbiye? İnanın anlamakta güçlük çekiyorum. Takdiri Edirneli hemşerilerimize bırakıyorum. Bu talep ve uygulamalarla ilgili uygulamalara karşı maalesef hiçbir şey yapmadılar. Hala o yazı bahsi konu şahsın Facebook sayfasında duruyor. Yorumlarda altında aynı şekilde yazılı olarak durmaktadır. Bunlarla beraber meclis üyelerini küçük menfaatleri küçük menfaatlerle nasıl ayarttığını ve onları bize karşı kışkırttığını hep beraber şahit olduk.